Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Türkiye'yi tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın temsil ettiği NATO'nun 75. yılını idrak eden NATO zirvesi Washington'da başladı. Bütün gözler şu anda Washington'da. Niçin? Çünkü hep söyledim, 15 Haziran'dan sonra yaşanılan gelişmeler de bunu ispatladı. Washington'daki bu zirve sonrasında Ukrayna Savaşı'nın nereye doğru savrulabileceği, ne olup ne olmayacağı ayrı bir soru işareti olarak karşımızda. Çünkü Ukrayna Savaşı tam da tahmin ettiğimiz gibi özellikle 15 Haziran'dan günümüze kadar yaklaşık 20-25 gündür bütün cephelerinde büyük bir hesaplaşma ve büyük bir var olma mücadelesinin yaşandığı ve bu arada adım adım büyük bir Avrupa hesaplaşmasına doğru ilerleyen kimlik kazanmış durumda. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin 4 aylık bir Donald Trump yanlısı Cumhuriyetçi milletvekillerinin engellemesinden sonra yeniden yardımı başlatması ve bu arada o 4 aylık dönemde 4 aylık yardımın olmadığı, Amerikan yardımının olmadığı dönemde Avrupa'nın bu bölgeye dönük olağanüstü yatırım ve yardımları esasında savaşın genel kimliği açısından önemli ipuçları veriyordu. Nedir bu ipuçları? Belli ki Batı derin yapılanması Ukrayna Savaşı'nın ne olup ne olmamasını değil, sadece ve sadece Rusya'nın yenilgisini hedefliyor. Nitekim Jens Stoltenberg artık ayrıldı biliyorsunuz. Mark Rutte girdi devreye NATO Genel Sekreteri olarak. Ayrılırken yaptığı konuşmada sadece bunu vurguladı. Dedi ki dünyada bütün yüksek riskler, bütün yüksek risk kaygıları savaşı kazanmış bir Rusya'nın yanında hiçbir şeydir. Savaşı kazanmış bir Rusya bütün risklerin, bütün tehditlerin, bütün güvenlik kaygılarının üstünde bir nitelik taşımaktadır. Bunu söyledi. Şimdi bu yönden baktığınız zaman tabii Amerikan Başkanı Joe Biden'ın kısa hatlarla belirteceğim lafları da önemli. Diyor ki Putin bu savaşı başlatırken NATO'nun kırılacağını düşünüyordu. Kırılma, breakdown. NATO şimdi tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor.
Savaş başladığında Ukrayna özgürdü. Bugün de özgür ve gelecekte de özgür kalacak. Rusya başlangıçtan beri Ukrayna'yı haritadan silmeyi hedefledi. Rusya asla bunu başaramayacak. Artık biliyoruz Ukrayna Putin'i durdurur ve durduracaktır. Bunun bizim güçlü desteğimizle yapacaktır. Yani Amerikan Başkanı'nın 75. yıl dönümü açısından Washington'da özellikle yapılan, çünkü biliyorsunuz NATO ilk çekirdek kadrosuyla Washington Anlaşması'yla hayata geçirilmiş bir şeydir, savunma ittifakıdır. Bu nedenden dolayı çok açık ve net mesajlar Moskova'ya da dünyaya da duyuruldu. Kimse bu savaştan farklı bir sonuç beklemesin. Şu veya bu şekilde biz bu Ukrayna'ya bunu kazandıracağız. Peki nasıl? Çünkü sonuç itibariyle sözünü ettiğimiz NATO ittifakının üyeleri Çin, Rusya, Kuzey Kore veya İran değil. Sonuç itibariyle işte İngiltere örneğinde olduğu gibi, Fransa örneğinde olduğu gibi her 5 yılda, 4 yılda bir yapılan seçimlerle siyasi kadroları yenilenen, her yenilenme esnasında da mevcut stratejileri ciddi bir şekilde sorgulanan ve değiştirilen kimlik taşıyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım'da yapılacak seçimde Joe Biden gider, yerine Donald Trump gelirse doğal olarak Donald Trump ve ekibinin getireceği yeni uygulamalar Ukrayna'yı etkileyecek. Büyük bir ihtimalle Donald Trump ve ekibi, Joe Biden ve ekibi gibi daha kararlı bir biçimde destekten çok daha bir barışı nasıl yakalayabiliriz, nasıl bir noktaya doğru taşıyabiliriz'i tartışacaklar. Siyaset böyle bir şey. Ama yine biliyoruz ki İkinci Dünya Harbi'nin sonrasında kurulan, yani ve 75 yıldır da hayatta olan bu ittifakın ve bu ittifaka üye ülkelerin derin yapıları da var. İşte bu derin yapılar mesela Jake Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri Beyaz Saray Güvenlik Başdanışmanı yaptığı açıklamayla bu yapının nasıl bir Ukrayna örgütlenmesine gittiğini gösterdi bile.
Dedi ki NATO Almanya topraklarında yeni bir komutanlık kuruyor. Bir orgeneral komutasındaki bu komutanlık Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin eğitim donatımını koordine edecek. Bu komutanlık üzerinden NATO Kiev'de üst düzey temsilcilik sahibi olacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz fiilen Ukrayna'yı NATO'nun bünyesine aldık ama onun alındığı bünye Almanya'nın Wiesbaden kentindeki bir karargah olacak. Ve bundan sonra artık siyasetten etkilenmeden NATO bir komutanlık üzerinden, Ukrayna komutanlığı üzerinden savaşı tamamen askeri sistem çerçevesinde yürütmeye devam edecek demek. Hikaye böyle. Ukrayna ordusuyla NATO karargahının tam uyumlu ve güçlü işbirliği, NATO lojistik sistemine Ukrayna'nın el koyması, özellikle Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yeniden yapılandırılması sürecinin NATO tarafından üstlenilmesi. Ve komutanlık aynı zamanda Japonya, Güney Kore ve Avustralya'nın da Ukrayna'ya aktaracağı kabiliyetleri koordine edecek. Amerika Birleşik Devletleri başta üye ülkelerde yaşanabilecek yönetim değişikliklerinden etkilenmeyecek. Uzun vadeli planlamayla sivil siyasetin etkisi altında kalmadan Ukrayna'nın Rusya'ya karşı nihai zaferini planlayacak diyor adam. Daha ne desin? Ve Japonya, Kore, Avustralya, Yeni Zelanda gözlemci statüsünde bu zirveye katılıyor. Bu güçlerin de yoğun katılımıyla Batı, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez tarihin en büyük savunma sanayi yapılanmasını açıklayacak fakat detaylar belirtilmeyecek deniliyor. Yani deniliyor ki biz 3. Dünya Savaşı'na hazırlığımızı tamamladık. Konunun sadece yapılandırılması ve mekanizmaların kurulması kaldı. Olay budur. Ukrayna başka bir yere doğru gidiyor. Hoşça kalın.